Türkiye Futbol Federasyonu'nun kıymetli yöneticileri, değerli kardeşlerim, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında futbol tarihi sergisini açtığımız bu anlamlı gün vesilesiyle sizleri külliyemizde ağırlamaktan memnuniyet duyuyorum. Sergimizin futbol tarihimize ışık tutma yanında gençlerimize spor aşkının aşılanmasına da katkı sağlayacağına inanıyorum. Sergimiz aynı zamanda ülkemizde futbolun hangi aşamalardan geçerek bugünlere geldiğini gösteren önemli bir hafızadır. Türk futbolunun daha da ileriye gitmesi, milletimizden gördüğü ilgiye layık bir konuma ulaşması için gereken her türlü adımı atıyoruz, atacağız. Bugün Türkiye spor altyapısında gerçekten çok ileri bir noktaya ulaştı. Ülkemizin pek çok şehrine dünyada parmakla gösterilen yeni stadyumlar kazandırdık. Şimdiye kadar 36 stadyumun yapımı bitti. 6 tanesinin yapımı, 4 tanesinin de proje ve ihale çalışmaları devam ediyor. İnşallah onları da vakitlice tamamlayarak sporcularımızın ve spor severlerin istifadesine sunmayı hedefliyoruz. Tüm bunları yaparken tek gayemiz futbolla birlikte tüm spor dallarında ülkemizin uluslararası alanda hak ettiği konuma gelmesidir. Ampute futbol milli takımımız Avrupa'da ve dünya ölçeğinde elde ettiği üstün başarılarla bu konuda örnek teşkil ediyor. İnancın, iradenin ve azmin hiçbir engel tanımayacağını burada görüyoruz. Uluslararası müsabakalarda benzer başarı hikayelerini diğer takımlarımızın da yazmasını temenni ediyoruz. Bu konuda devletimiz, spor kulüplerimiz ve futbolcularımızla birlikte Türkiye Futbol Federasyonu'na da önemli sorumluluklar düşüyor. Federasyonumuzdan ayrıca futbola husumetin, holiganlığın ve siyasetin girmemesi için de azami gayret göstermesini bekliyoruz. Bölgemizin ve dünyanın içinde bulunduğu hassas durum, sporun birleştirici, birliği güçlendirici fonksiyonuna daha çok ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. İnşallah bunu da son 20 yıldır olduğu gibi yine sizlerle birlikte, sizlerle omuz omuza, sizlerle dayanışma içinde gerçekleştireceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. İlk günden itibaren Türk futboluna katkı yapan, sahalarda ter döken tüm sporcularımızı ve yöneticilerimizi rahmetle anıyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nun siz değerli yöneticilerine, ülkemiz sporunun gelişmesine verdiğiniz destekler dolayısıyla teşekkür ediyorum.